Zehra, ben artık seni eskisinden daha fazla özlüyorum. Biliyorsun değil mi?
Yanındayken bile mi?
Yanımdayken, değilken, her an, her saniye.
Hmm. Öyle mi? Neden acaba?
Bilmem. Acaba eksik yanımı her gün biraz daha, biraz daha tamamladığın için olabilir mi acaba?
Öyle mi yapıyorum?
Hı hı. Sanırım ben tamamlandıkça biraz daha tamamlanmak istiyorum. Ruhumu, ruhunun derinliklerinde dinlendirmek istiyorum. Orada da eş olalım istiyorum. Tek olalım istiyorum. Öyle bir aynasın ki kalbimde. Ne zaman baksam aklım şaşar. Gördüğüm sen mi, ben mi? Eğilip öpsem beninden. Kalbim kuş kanadında çarpar. Sorarım kime? Bu aşkı yazan sen mi, ben mi? Ben sadece sende değil, bu minik bende bile kaybolabilirim Zehra.
Bu kadar mı? Bu kadar mı dedim?
Ne, ne bu kadar mı? Ayrıca bir dakika, sen uyumuyor muydun?
Maalesef uyuyordum.
Uyuyordum, öyle mi? Çok düzenbazsın. Hadi kalk, işe geç kalacaksın.
Hayır, kalkamam. Yani kalkmam için şartlar olgunlaşmadı.
Şartlar olgunlaşmadı demek. Nasıl olgunlaşacakmış o şartlar?
Gel yanıma, anlatayım.
Bugün biraz mızıkçıyız herhalde.
Hayır, ben sadece durumu izah etmek istedim.
Ömer, bak sen bu gidişte ancak öğlen holdingde olursun. Hadi lütfen, geç kalacaksın diyorum.
Sen böyle her halinle güzel olmak zorunda mısın? Ya da böyle güzel kokmak. İşte böyle oldu.
Ne oldu?
Kendime gelmeye başladım. Yani şartlar olgunlaşmaya başladı.
Ömer,
Efendim karıcığım.
geç kalacaksın.
Olabilir.
Hadi hadi kalk hadi.
Hayır.
Ya Ömer,
Sen nereye gideceksin?
mahalleye gideceğim.
Mahalleye. Hayır. Hiçbir yere gidemezsin. Çünkü bugün benimle şirkete geleceksin.
Yok yok gelemem Ömer. Bak babamı çok özledim. Ne zamandır görmüyorum. Gitmem lazım.